Evet çocuklar.
Evet.
Serhat, oğlum sana bir soru yazacağım. Sen de bunu tahtaya yanıtlamaya çalışacaksın. Ama bu soru çok enteresan bir soru. Herkes çözemez. Kendine güveniyor musun?
Havada kara.
Ama o zaman sorun yok oğlum. Yazıyorsun.
Yaz bakayım.
Herkes yazsın.
Örnek.
Örnek. Soru 1. Bak ilginç bir sorudur. Hala kendine güveniyor musun?
Güveniyor musun Serhat?
Güvenimi asla kaybetmem.
Çok fena konuştu.
Güzel. Sevdim tarzını. Yaz. 6 doktor. 8 hemşireyi.
Hayda.
Yuvarlak masa mı hocam?
Kaç farklı?
Bizimki dikdörtgen masa.
Pozisyon mu?
8'de var ya.
Dünya üzerinde 101 tane pozisyon var.
Kaç?
101 tek pozisyon.
Şimdi bu soruyu ben sana soruyorum. Ama dön bana, dön bana oğlum, dön bana.
Abi bu soruda kopukluk var.
Bak şimdi bu sorunun, bak.
Al hocamı al, hocamı al.
Hocadan dinleye soruyu bir dakika bak.
Bu sorunun cevabı nedir sence?
Bence mi?
Evet.
101.
Dönsene baba, dön, dön baba, beni çekme, bunu çekme.
Hocam şimdi sen beni ters köşe yaptın ama. Ben güvenim var kendime ama.
Şu notlarını ver de yazayım, anlamıyorum kimsenin ya.
Şimdi soru net değil.
Şu notlarını ver de yazayım, anlamıyorum kimsenin.
Sen
Soru net değil hocam.
şimdi çok haklı. Sana buradan yüzü veriyorum zaten. Sorun o değil.
Tamam.
Sorun verdin. Çünkü sorunun şu eksik.
Eyvallah. Hocam seni severim.
Dipnot yazacaksın. Dipnot yazacaksın.
Dipnot.
Fanteziler hariç. Şimdi kaç?
Kama Sutra hocam. Bir tane Japon seks sanatı.
He, ne? Yuvarlak masa mı? Onu söylemedik oğlum.
Evet hocam ben ondan şaşkın haldeyim.
Ama yuvarlak masa olmamayanlar demek ki bunlar bir zeminde.
Zemin.
Evet, zeminde.
Zemindeler. O zaman bir doktor bir...
Tamam. Silebilirsin. Eğitim şart abi.
Hocam
Eğitim şart. Eğitim şart. Bak ama akım akımı biz ne iş alırız?
bunlar 14 kişiyse hocam. 14 kişi.
Kapat, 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 kapat.